Değerli Böğürtlen halkı, Cuma namazı öncesinde camimizde ilk yardım eğitimi verilecektir. Gelê gundiya ku berê nimêja îniyê camiya me da eğitima îlkê ê werin dayîn.
Sorabilirsiniz Kürşat. Şimdi biz burada size ilk yardım eğitimi vereceğiz. Tabii kısa bir süre. Çok namaza da engel. Bir kişi öksürebiliyorsa öksürmeye devam etsin. Müdahale etmiyoruz. Ama öksüremiyorsa. Önce yapacağımız şey elinizi karnına koyun, eğin. Eğdiniz. Kişiyi eğdiniz aşağı doğru. Sırtına bu kürek kemiğinin arasındaki boşluk var ya. Ondan sonra diğer elinizle de bastırın. Yukarı doğru. Sanki dondurmayı kaşıklıyorsunuz ya. Hani sert bir dondurmaya kaşık vurduğunuzda böyle sert geliyor. O şekil 1, 2, 3, 4, 5. Bunu yaparsanız bir şey olmuyor ama hani sizin bilmeniz de önemlidir. Bir de bu arada bir video vardı geçen, izlediniz mi bilmiyorum. Cami cemaatinden biri kalp krizi geçirdi. Cemaatten biri kalktı yardım etti ona. Bu şekilde insan hayatı kurtuldu. Yani hocam daha iyi bilir. Yanlış varsa inşallah hocam düzeltir. Maide 32. Yani kim ki haksız bir yere birini öldürürse tüm insanlığı öldürür. Kim ki bir insanı kurtarırsa da bütün insanlığı kurtarmış gibi sayılır diyor. O yüzden biz ne yapacağız? İnsanları kurtarmaya yönelik çalışmalara bakacağız. İlk elden destek alın. Ayaktaysanız da dizinizden destek alın. O sandalyenin üzerindeyseniz de dizinizden destek alın. Bu sefer göğsüne geldiniz. Göğüs uçları var ya çocuk. İki parmağınızı koyun göğüs uçlarına, abeleye getirin parmaklarınızı birleştirin. 2, 3, 4, 5. Kim geliyor buraya? Biri gelsin benim yanımda yapsın. Temizle bu mor. Nefes kesildi, morarmaya başladı. Ha. Şimdi al önce eline ama dikkat et.
Aldım elime.
O şey ters olsun.
Ters olsun.
Tabii tabii. Aha. Al böyle. Bak şimdi al bu elin yüzünde olsun ki boynu sallanmasın.
Sallanmasın.
Ha. Böyle başı aşağı doğru. Başı
Evet.
Çok.
Vay şekil abi.
Ha, hena navet.
Hena navet.
Ha, ica ters mi? Yok.
Yok yok, sana yok.
Sana yok. Üç. Ha, varsa ne yapacağımızı söyleyeyim. Mesela ben size şeyi anlatayım. Biz ne diyoruz o zaman? Diyoruz ki biz kişiyi yarı oturur pozisyon, yani yarı oturur pozisyonda rahat bir... Tabii bizim 112 merkezimiz var. Bize yetişmeleri ne kadar sürecek?
5 dakika.
5 dakika. Şey için söyleyeyim, böyle insanları yana çevirirken, ters çevirirken koma pozisyonu mesela aldı, kalktı, düştü. Kişiyi koma pozisyonuna alabiliyoruz. Peki, temiz ne olsun? Ha. Şimdi bak, biz ilk yardımda diyor ki, geldiniz, iyi misin, beni duyuyor musun, dengê mi tê, dengê mi tê de. Abu elini getirin abu omzunun üstüne. Bu ayağını da kaldırın. Tamam. Abu elini de bu tarafa doğru yap altı için var. Ona yapacağınız şey nedir? Bir bu açın, rahat bir nefes alsın. Yere uzatın. Ayağını kolonya verin. Astım hastalarına, astım hastası var mı köyde? Ha. Kolonya nedir?
Hocam, nefesim kesildi.
Ha.
Buz gibi bir şey.
Ha, buz. Soğuk uygulama yapın. Denizdeki bir hayvan sizi ısırırsa sıcak uygulama yaparsınız. Peşiya nişan edelim. Te ava kir peşin de. Tamam. Yek, du, sê, çar, pênc tane kız. Piştî te ava dikî. Aynen. Tamam. Piştavi değişti. Na, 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 piştavi değişti. Sıra Aynen. Ya mîda wî aşağı. Destê xwe din ezî bikse. Na. Aviya ze abi kuni. Na bitse. Ha. Erê. Çar, pênc tane xist, pişwî. Ama kurma mezebra peşiya ve derket derva dikkat büyük. Ha. Büyükse veremiyorsun. Şey, 112 ara. Yani bu bugün gider biter, yarın çocuk yere düştü, dediniz ki bir şey olmaz, o şimdi iyidir. 3 gün sonra bize o eğitim verilmiş, o cesaret var, bir şekilde anlatıyordu. Doktorların işi, doktorların işi. Yani hiçbirimiz de kayıp, bir daha düzelmiyor. O tip şeyler de var. Soğuk burada Allah'ın izniyle çok donma olayı olmuyor. Sıcak cemaatten biri bunu bildi diye diğer dostunu kurtardı. Şimdi bugün Böğürtlen köyümüzdeyiz. Cuma günü olması münasebetiyle en azından köydeki bütün bireyleri birlikte bulma şansımız olan bir alandayız. Camide bu eğitimi verelim, daha verimli olur. En azından herkese ulaşma şansımız olur dedik. Sağ olsun ilçe müftülüğümüz de, köy imamımız da bu anlamda bize ciddi anlamda destek oluyorlar. Biz ilk yardım eğitimleri kapsamında Elimizden geldiğince her köyde en az bir, daha sonra her sokakta bir, gerekirse her evde bir kişinin ilk yardım eğitimi alması anlamında çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu anlamda daha önce göçerlerimize de gittik. Bugün camilerimizdeyiz. Kadın destek merkezlerimize gidip annelerimize ya da herhangi bir tarlada kadınlarımıza, çocuklarımıza bu eğitimi vermeye devam edeceğiz. Daha çok dezavantajlı bölgelere bireysel gelip bu tip çalışmalar yapıyoruz. Amacımız da şu, özellikle Karacadağ bölgesi kırsalındayız. Bu kırsalda bu anlamda bilinç düzeyi biraz daha düşük. İçeride de eğitimler sırasında da fark ettinizse bir velimiz geçen yıllarda zeytin tanesi yemiş bir kardeşimizin müdahale yapamadıkları için vefat ettiğini söylediler. Tabii hayıflanıyoruz biz de. Keşke daha önceden gelebilseydik buraya. Keşke bu eğitimleri daha önce verseydik ama bakanlığımız çok güzel bir çalışma başlattı. Bu anlamda bütün öğretmenlerimizi de güçlendiriyoruz. Eğitim veriyoruz. Bu bölgemizdeki okuldaki öğretmenlerimize de bu eğitimlerimizi veriyoruz. İnşallah bu kayıpların sayısını en aza indirmeye çalışıyoruz. Tabii camideyiz. Camide bu eğitimi vermek biraz daha uhrevi oluyor. En azından insanlar biraz daha can kulağıyla dinliyorlar. Okul gibi camide bir eğitim yuvası. Bu eğitim yuvasında bu eğitimleri vermek de bizi mutlu ediyor. Bu anlamda biz en azından burada karşılaşabilecekleri öncelikli konuları anlatmaya çalışıyoruz. Yani kendilerinden temel yaşam desteği yapmalarını beklemiyoruz. Ama en azından rentek manevrasını, Heimlich manevrasını ya da yılan sokması, arı sokması ya da akrep sokmasında ne yapmaları gerektiğini ya da yaralanma durumunda neler yapmaları gerektiğini, sağlık personeli gelene kadar neler yapabileceklerini anlatmaya çalışıyoruz. İnşallah faydalı olur.
Abi çok güzel, bilmediğimiz şeyleri öğrendik yani. Allah razı olsun. Bu kalp krizi, Allah korusun bir çocuğun ağzına bir şey mi girdin? Mesela elini vuracaksın. Yavaş yavaş yani şey olmasın. Bir kişinin kalbini durdu, yavaş yavaş masaj yapacaksın. Yavaş yavaş yani. Yani her şey iyidir yani.
Peki daha önce bununla ilgili bir şey hiç başınıza geldi mi?
Yok, benim başıma gelmiş. Çünkü ben dünyayı bitirmişim. Ben 2 sene, 22 sene İstanbul'da. Ben her şeyi biliyorum. Aa, mesela uçakta görmüşüm. Benim müşteri olmuş. Mesela ben her şeyi görmüşüm. Ambulansta görmüşüm. Her şeyi görmüşüm. Ama bu da söyledi. Şu mesela bizimkiler çoku bilmiyorlar ama öğrendiler inşallah.
Peki senin başına, yani çocuğunun başına hiç...
Evet, benim çocuğumun başıma geldi. Şu anda benim çocuk 25 yaşında. Diyarbakır'a götürdüm, olmadı. Siverek'e götürdüm, olmadı. Gene Diyarbakır'a götürdüm, olmadı. En sonunda Siverek'e getirdi. Bir hoca vardı. Elini böyle şeyine vurdu. Arkadan vurdu, vurdu, boğazına vurdu, vurdu, çıktı. Kan çıktı. Çocuk şu anda iyidir, Allah'a çok şükür. Şu anda evlidir, iki tane çocuğu var.
Yani eğitimler size faydalı oluyor.
Tabii bu eğitim insan bir aklını vurursa güzel olur. Çok güzeldir yani.